Kanka beni bir sal ya. Oğlum Jigglypuff tokat manyağı yaptı. İşin üzücü kısmı. Greninja neler yapıyorsun kanka? Jigglypuff'a, Jigglypuff'a. Hop. Helal. Tamam, Rotom'la ilerle, Rotom'la ilerle. Bak 50 tane golü bir anda atacağım şimdi. Rotom içeride mi? Aa, Rotom gir içeri. Laps! 50 tane golü direkt yapıştırdım. Kanka Greninja'dan kaçmam lazım. O bana sıkıntı yaratacak. Üzerime ışınlandı. Araya duvarımı koysam olmaz. Tokadı yedik. 957'ye 238, 957 gol arkadaşlar. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün Pokemon Unite'da karşınızda Ninatales'le varım. Çünkü Ninetales benim yeni favori Pokemon'um. Ne insanları hareket ettiriyor hem de eşek gibi damage vuruyor. Gerçekten görmeye dair bir Pokemon. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi Ninatales'in öncelikle skill'lerinden bahsetmek istiyorum. Basic skill'leri. Ninatales'in iki tane pasifi var. Birincisi her 8 saniyede bir gökyüzünden yakındaki bir rakibe şu şekilde bir kar tanesi indiriyor. Ve düz vuruşları bir rakibe 3. kere düz vurduğunda hem rakibi stunlayıp hem de daha güçlü bir vuruş atıyor. Birinci skill'i bu şekilde bir alana bir sersemletme etkisi uyguluyoruz ve hasar vuruyoruz. İkinci skill'i ise yine düz bir alana rakibi yavaşlatan, aynı zamanda ittiren, aynı zamanda da hasar vuran bir fırtına atıyoruz. Hemen gelişmiş set 1'e geçiyorum. Benim özellikle en çok sevdiğim set set 1, set 2'de çünkü bir tık daha support'a dönüşüyor. Onu set 2'de konuşuruz. Şimdi birinci çığ skillimiz şöyle gözüken bir alanda rakibe bir hasar uyguluyor. Aynı zamanda skill'e attığınız noktada bir taş çıkıyor ve bu taşın arkasına rakip gidemiyor. Bunu aynı şekilde böyle önüne de çekmek için kullanabiliyorsunuz. Geri itmek için de kullanabiliyorsunuz. Sağına soluna da rakibin pozisyonunu bozmak için kullanabiliyorsunuz. İkinci skillimiz ise tipi. Tipi de yine bir rüzgar dalgası fırlatıyor ve rakibi ileri doğru ilerletiyor. Bunun bir kombosu var. Çığ ile tipiyi siz beraber attığınız noktada tipiniz 3 kere üst üste vuruyor. Bakın şöyle göstereyim. Tipi çünkü adamı ileri ittirmeye çalışıyor ama ittiremiyor. Bu yüzden duvara takılı kalıyor ve 3 kere üst üste vuruyor. Ultimize geçtiğimizde de yuvarlak bir alan içerisinde yine bir kar fırtınası yaratıyoruz. Ve hareket hızı kazanıp düz vuruşlarımız daha güçlü ve daha hızlı bir hal almaya başlıyor. Hemen set 2 ile devam edeceğim.
Set 2'de bizi biraz daha support bir Ninetales karşılıyor. Ne anlamda support? Yine bir hasar vuran, aynı zamanda rakibi sersemleten birinci skillimiz var. Buna parlak ışın diyoruz. Direkt rakibi şu bulunduğu alanda kime at, kaç kişiye atarsanız direkt sersemletiyor. İkinci skillimiz Aurora örtüsü. Aurora örtüsü de şöyle zıpladığımız bir alanda, bu alan içerisinde hem düz vuruşlarımız güçleniyor. Yani daha alan vuran ve yavaşlatan ve daha güçlü bir düz vuruş atıyoruz. Aynı zamanda sizin bu alanda bulunan takım arkadaşlarınız ve siz daha az hasar yiyorsunuz. Set 2'de bu kadardı. Şimdi en sevdiğimiz kısımda, gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından selamlar diyorum. Arkadaşlar en baştan söylüyorum, artık Pokemon Unite'da da rank kasıyor musunuz bilmiyorum ama eğer kasıyorsanız Ninetales bunun için 10 numara bir Pokemon kendisi. Ben Ninetales'i lane'de oynuyorum. Lane aşamasında çok daha iyi bence. Jungle'da çok efektif olamadığını düşünüyorum Ninetales'in. Bakalım bakalım karşı Pokemon'lar neredeymiş? Ada niye kalede bekliyorsunuz lan manyak herifler? Şuradan peki bunu dızlayabilir miyim? Yok, dızlayamam. Herif direkt bana agresif yaptı. Al Squirtle, yardım et kardeşim. Şunu bir şiç edelim burada. Neymiş bana artistik yapmak görsün. Öyle heal'a kaçarsın kanka. Aha, Pikachu da burada ha. Şeyi kaptırmayalım da adamların Pokemon'unu alacağız derken kendi Pokemon'umuzdan oluruz. Helal, tamam. Bulbasaur da bize yardıma geldi. Ben de geldim. Destekteyim direkt. Kanka şşt, alo. Güzel level'ımı atladım. Engel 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 engel. Helal, tamam, stun da attım oğlum. Kaleye kaçmasına izin verme işte ya. Şuna bak. Süper. Tamam, ben buraya kaç tane gol atıyorum şu anda? 21 tane golümü atar çıkarım kardeşim. Bak bunları da kesmesi çok zevkli Ninetales'le ya. Direkt alan etkili Pokemon'larla şunları kesmeye bayılıyorum. Ayaküstü bedavadan 6 tane Poke topu toplamış bulundum. Hop, buradan 10 tane oldu. Bak şuradan bir tane heal alayım. Keyfim meyfim 10 numara olsun. 10 numara 10 numara, keyfim meyfim 10 numara. Bir tek kötü yanı işte şu pasif mesela şu yengece gidiyor vuruyor. Anladın mı? Böyle saçma sapan durumlarda pasifiniz vurduğu için şey alamamış oluyorsunuz. Yani tam atacakken golünüzü pasif vuran Pokemon geliyor size bir tane vuruyor, sonra golünüzü atamamış oluyorsunuz. Pikachu kardeşim, ben Ninetales'im, öyle artistlikler yapmayacaksın. Şu kaleyi direkt ele geçiriyoruz abi. 6 poke topuna ihtiyacımız var şu anda.
Onu da şu an doldurmuş oldu bizim Bulbasaur. Aha. Rakibin Natales'i de buldum şu anda. 5 level. Kanka sen 5 level'sın. Burada ne yapıyorsun? Ben kasıldım. Bak bu niye 5 level kalmış? Çünkü jungle oynamış abi. Ninetales jungle'da maalesef ki zayıf. Şöyle şunu bir duvara yapıştırıyorum flash kombosuyla. Ben bu arada spelllerden flash almayı, yani fırlatma tuşu almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Fırlatma tuşu bence daha güçlü, daha OP oluyor. Şimdi bir base atacağım hemen çünkü canım az. Bizim çocuklar adamların base'ine girmiş lan. İnanılmaz bir domine ettik arkadaşlar. Şuradan bu boğayı kesmekte biliyorsunuz bize kırmızı kazandırıyor ama biz kesemedik abi. Bizim Bulbasaur aldı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ginger de iyi kasmış gibi duruyor bu arada. Ginger'ın durumu nedir? Yo, aslında öyle çok da iyi kasmamış. Niye o kadar cesur oynadı? Direkt adamların base'inde oynuyordu. 22 tane daha poke topu topladık şu anda. 26 olmak üzere. Bu arada yukarıda Rotom çıktı. Benim Rotom'a gitmem lazım. Rotom'la daha hızlı kule ele geçirebiliyoruz biliyorsunuz ki. Hop, 26 poke topunu da yerleştirdim. 9 level oldum. Şu anda ultim var. Tipi bu arada duvara sıkıştırırsanız da, rakibi duvara sıkıştırırsanız tipi duvarda da 3 kere vuruyor. Sadece birinci skillinizin duvarı değil. Aha, rakibi Rotom'da gördüm. Engel olmak istiyorum. Ya ama ha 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 tamam, Jigglypuff kestik. Oğlum adamlar kesti Rotom'u. Alo. Tamam, engel olursak. Yetişebildim mi? Yok, yetişemedim. Tamam, Rotom'u keselim. Bak arkadaşlar, herif bana fokuslanıyor. Öleceğim. Tamam, Rotom'a fokus. Güzel. Rotom bizim kaleye sokmadığımız için bir tehlike arz etmiyor şu anda. Rakip Natales'i gördüm. Benim kaleme ele geçirmeye çalışıyor. Aşağıda muhtemelen kaplumbağayı kesiyor diyecektim ki o da kaplumbağayı kesiyor. Kaplumbağa yani Drednaw ne işe yarıyor diye sorarsanız da Drednaw da bize kalkan veriyor biliyorsunuz. Bunları tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü Pokemon Unite hakkında bilgisi olmayan ve hani şu anda çok oynamamış çok oyuncu var Türkiye'de. Bunların bilgisini herhangi bir videomuzda verelim ki hangi videomuzu izlediğini... Kanka beni bir sal ya. Oğlum Jigglypuff tokat manyağı yaptı. Evet, ne diyorduk? Hangi videomuzu izlediğini bilemeyeceğimiz için biz böyle bu tarz bilgileri verelim. Kanka bunlar bu kaleyi ele geçirecek. Alo, bana yardım lazım bir tık. Herifte 40 tane var bu arada. 40 poke topu var. Kanka ben o uykuyu bir daha yemem. Bu kaleyi de size yedirtmem. Hop.
Zeraro kardeşim kolay gelsin. Sen de klonlarını mı getirdin bana gerçekten yani? Kendin gel. Oy, uykuyu da yedik bu arada. Jigglypuff <laughs> ağzımıza sıçtı. Bulbasaur orayı ele geçirdi. Oo Zeraora sen neler kovalıyorsun bakayım öyle. Kanka flash'ımı falan kullandım sana yetişmek için, sen niye saygısızlık yapıyorsun? Bak ultimi de kullanırım, ultimi de dodge'ladın skillinle. Ama yapacak bir şey yok. Şu an tek yersin. Çünkü güçlüyüm. Tamam, Rotom biz ele geçirelim. Direkt Rotom'a fokus atıyorum. İnşallah takım arkadaşlarım da bana yardıma gelir. Ama ben bu Rotom'u tek başıma kesebilecek miyim? Belli değil. Yani gücüm yetmez. Takım arkadaşlarımdan yardım istiyorum şu anda. Kanka sen fokus alsana. Aşağı kulemiz ele geçirildi ya. Bu hoşuma gitmedi. Tamam güzel. Rotom'u koruyarak ilerlememiz lazım şu anda. Pikachu bizimkilere zor anlar mı yaşatıyor? Evet, birazcık zor anlar yaşattığı doğrudur. Greninja. Oğlum Jigglypuff bu arada güçlü ya. Adam oynamasını da biliyor. İşin üzücü kısmı. Greninja neler yapıyorsun kanka? Jigglypuff'a, Jigglypuff'a. Hop. Helal. Tamam, Rotom'la ilerle, Rotom'la ilerle. Bak 50 tane golü bir anda atacağım şimdi. Rotom içeride mi? Aa, Rotom gir içeri. Laps! 50 tane golü direkt yapıştırdım. Kanka Greninja'dan kaçmam lazım. O bana sıkıntı yaratacak. Üzerime ışınlandı. Araya duvarımı koysam olmaz. Tokadı yedik. Karşıdaki Ninetales var ya, ne kadar çakalsın sen, ne kadar çakalsın sen, nelerle uğraşıyorsun ya. Sen gidip oradan oradan bana gol mü atıyorsun kanka? Yedirtir miyim lan ben bu kaleyi sana? Kanka bak sen de Jigglypuff'cım birazcık çok oldun ama. Birazcık çok oldun ama. Yani biraz sakin mi olsan? Ne bu atarlar ne bu giderler. Şu anda karşı rakipten Jigglypuff ölü. Karşı Natales'i de demin kestik. Karşıda Zapdos şu anda. Ortada Zapdos şu anda yalnız vaziyette. Bizim çocuklar da aşağıyı baskılarken şu an Zapdos'a gitmeliyiz ama tek başıma kesemem. Biliyorsunuz Zapdos'un hasarı bayağı fazla. Üstüne bir de beni tokatlar. Aa, karşı Greninja nasıl yetiştim lan? Zapdos o kadar da sahipsiz değilmiş. Ultim yok. Güzel. Greninja öldü mü? Ölmedi. Ama Ninetales ölmüş. Güzel. Zapdos'u almayı başardık. Şu anda 50 tane poke topum var abi. 50 poke topunu şu an herhangi bir kaleye direkt çat diye sokabiliyorum. Abi direkt flash'ımı falan kullanacağım. Kaç saniyesi kaldı? 15 saniyesi kaldı. En hızlı şekilde şu anda kaleye yetişmek istiyorum. 50 taneyi soktuğum anda 100 tane sokmuş olacağım. Çünkü biliyorsunuz ki son bir dakikadayız. 100 tane poke topunda gol attım. Şu Greninja'yı da yok edelim abi. Elime hiç poke topu geçmedi. Bizim takımdan da yüzer yüzer atıyorlar. Karşı takımın tam FF verme vakti şu anda.
Ben olsam şu an ağlardım yani, anladın mı? Abi surrender verelim. Gerçi surrender kaybedilen oyun yoktur. Kaybedilen mental vardır. Ama Pokemon Unite'da şöyle bir durum var ki son 46 saniyede ve karşı takım sana 400 tane gol attıysa hiçbir şansın yok ki o maç geri çevrilsin. Çünkü imkansız bir şey Zapdos yokken. Şimdi Zararo, senin o attığın 46 tane gol senin hayatını kurtardı. Ama sen yine de çabalıyorsun. Çabanı görüyorum ve seni kesiyorum kardeşim. Kendine iyi bak. Aa, beni kesiyor. Şşt, alo. Ha tamam. Çabanı görüyor ve seni kesiyorum. Tekrarlatma. <laughs> Az kalsın yatıyorduk aşağı bu arada. 42 tane daha poke topum var. Sokamayacağım. Hiçbir şey de yapamayacağım. Burada da maçı bence rahatlıkla kazandığımız bir maç. 3, 2, 1 diyorum. Hadi. Hadi oğlum. Ne olmuş? Bakalım hemen. Kim kaç gol atmış? Zaten kazandık. Zaten kazandık da. 957'ye 238, 957 gol arkadaşlar. Ben kaç gol atmışım? 219, 242 ile Ginger atmış. Keşke en fazla biz atsaydık diyorum. Bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.